Tuli emel, haset, acelecilik ve kibir. İşte kalbin dört hastalığı ve reçeteleri. Kalbin dört hastalığının ilki tuli emeldir. Dünya ile ilgili uzun hedefler belirleme, ölümü hep erteleyen bir düşünce yapısına, sonu gelmez hırs ve arzuya sahip olmak demektir. Para, arkadaş, çevre hırsı gibi. Tuli emelin iki nedeni vardır. Hakikati bilmemek ve dünya sevgisidir. Bir kişinin emelinin uzun olması dört şeyi beraberinde getirir. Kişi Allah'a itaati bırakır, ibadetlerinde tembellik etmeye başlar. Çünkü emeli uzun olan kişi önünde daha çok gün varmış gibi düşünür. Bugün yapmayayım, yarın yapayım. Daha gencim, yaşlanınca yaparım gibi düşüncelere kapılır. Yine aynı düşünceden dolayı tövbeyi terk eder veya erteler. Dünya hırsıyla meşgul olur. Hep biriktirmek ister. Ahireti bırakıp dünya hırsına kapılır. Üç günlük yolculuğa çıkanla bir aylık yolculuğa çıkan kişi aynı çantayı hazırlar mı? Kişi fark etmeden biriktirmeye başlar. Yarının garanti olmadığını unutur. Kalp katılığı görülür. Uzun vadeli emellere sahip olan kişilerin kalpleri söz dinlemez, duygusal olmaz. Emellerimizi kısa tutmalıyız. Hiç ölmeyecek gibi dünya için çalışmalıyız ama yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmalıyız. Ahiret için çalışan kişiye de dünya zaten bir şey yapamaz. İsterse tüm dünya onun olsun. Kendimize dönüp bakmalıyız. Kısa emelli olmak konusunda ne kadar gayret ediyoruz? Düşünmeliyiz. Kalbin dört hastalığının ikincisi hasettir. Bir nimet için neden o nimet onun diye düşünüp kıskanmaya haset diyoruz. Bende de o nimet olsaydı demek haset değildir. Onda neden var demek hasettir. Karşıdakini Allah'ın nimetine uygun bulmamamız burada sorundur. Haset beş şeyi körükler. İbadetleri ifsad eder, ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi amellerimizi yiyip bitirir. O nimetleri ona Allah verdi. Sana vermediği zekayı ona verdi. Sen kıskanırken Allah ona niye verdi demek istiyorsun aslında. Haset, insanı şer işler yapmaya sevk eder. Haset, hiçbir faydası olmayan keder, yorgunluk getirir. Haset, kalbin körelmesine neden olur. Allah'ın hükümlerinden hiçbir şey anlamaz olur. Haset eden kişi hiçbir zaman muradına ulaşamaz. Mahrumiyet yaşar, perişan olur.
Haset edenden korunmak için Felak ve Nas surelerini okumalıyız. Haset etmekten korunmak için de ey Allah'ım, kullarının üzerindeki nimetlerinin tamamında bize sabır ver, onların hallerini güzelleştir diye dua edebiliriz. Allah kalp hastalıklarından hepimizi korusun. Amin. Kalbin dört hastalığının üçüncüsü ise aceleciliktir. Acelecilik, bir işin hemen olup bitmesini istemek, şimdi istedim şimdi olsun tarzında düşünce yapısına sahip olmaktır. Acelecilik kalp hastalıklarından biridir. Mümin, hastalıklara karşı tedbir alıp hastalığa yakalanmayan insandır. Acelecilik, yaptığımız işlerde gayeyi kaybetmemize neden olur. Aceleciliğin beraberinde getirdiği dört durum vardır. Aceleci insanlar yaptıkları işten çabuk bıkarlar. Orta yolu tutturamazlar. Ya aşırı çalışkan olurlar ya da tembel olurlar. Acelecilik, takva ve vera düzeyindeki Müslümanlığa engeldir. İnsan inceleye inceleye, hazmede hazmede iş yapmalı. İbadette de böyle olması gerekir. Aceleci insan dikkat etmediği için takva boyutuna engeldir. Adab, sünnet hatta farzlarda bile engel olabilir. İki dakikada abdest alan mı daha dikkatli almış olur, beş dakikada alan mı? Aceleci insan duasının hemen kabul olmasını ister. Olmayınca da dua etmeyi bırakır. İnsanlardan kötülük görünce hemen beddua eder. Aceleci insan dua ederken bile zarar eder. İnsan şerri de hayrı da istediği gibi ister. İnsan pek acelecidir. İsra suresi on birinci ayet. Aceleci davranmamalıyız. Teenni sahibi olmalıyız. Mümin insan aceleci değil, disiplinli olmalı. İşleri vaktinde kuralına göre, adabına göre yapmalı. Her şeyin bir zamanı, olgunluk vakti olduğunu bilmeli. Allahü Teala aceleci olmayan teenni sahibi müminler olabilmeyi bizlere nasip etsin. Kalbin dört hastalığının dördüncüsü ise kibirdir. Birinin herhangi bir konuda yetersiz olduğunu düşündüğümüz ve o kişiye bir şey söylediğimiz zaman dalga geçsek de geçmesek de yorumlarımız o insan benden daha düşük düşüncesinden ilham alıyor. Allah katında en değerli ve en üstününüz, en takvalınızdır. Hucurat Suresi on üçüncü ayet.
Allah'ın takvası kalptedir ve biz bunu göremeyiz. Eğer birinin alt tabakadan olduğunu düşünüyorsak, sadece düşüncemizde değil, inancımızda da yanlışlık var demektir. Bizi daha üstün yapacak tek şey kalbimizde gizli ve bunu sadece Allah görür. İnsanlarla alay etmemeliyiz. Onları değersiz görmemeliyiz. Belki alay ettiğimiz insan bizden daha üstündür. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Hucurat Suresi on birinci ayet. Allah'ım bizi konuşmalarımızda, tutumlarımızda merhametli kıl. Allah'ım bağışlanmalarını istememiz için bize cesaret ve iman ver. Allah'ım yalnız senin tarafından verilen imanla ve Peygamberimizin sevgisiyle birbirimize karşı yumuşak olmamızı nasip et diye dua edebiliriz.